Yaz deyince aklıma gelen ilk renk mavi. Tekneler için hazırladığımız yaz koleksiyonumuzda ilk hazırladığım ve tasarladığım peçete ve Amerikan servis takımım tabii ki maviydi. Mavinin her tonunu hissedeceğiniz bu minimalist takımımızla yine tekneler ve yatlar için çok güzel bir sofra hazırladık. Turkuazın üç tonuyla hazırladığımız bu pamuklu peçete ve Amerikan servislerimiz sadece teknelerinizi ve yatlarınızı değil, yaz sofralarınızı da süsleyecek. Deniz temasını barındıran bu güzel sofra tasarımıyla K M Home Collection'ın yaz koleksiyonunun en güzel parçalarından birine şahit oluyorsunuz. Masmavi, huzur dolu, çok şık yaz sofralarınız olsun.